Selamun aleyküm. Sevgili kardeşlerim. Buradan bütün erkek kardeşlerime sesleniyorum. Allahu Teala bizlere bir hanım verdi. O hanımlara sahip çıkmak, onlara kol, kanat germek, onların rızkını temin etmek boynumuzun borcu. Onlara sahip çıkmak, onlara zulm etmemek, onlara hakaret etmemek, onları hor ve hakir görmemek bizim boynumuzun borcu. Ey kardeşlerim, son zamanlarda sosyal medyada, televizyon programlarında kadına aşırı şiddet var. Siz hangi dine mensupsunuz? Şeytana mı bağlısınız ki kadınlara bu kadar zulmediyorsunuz? Kimi hanımının gözünü patlatır, kimi hanımına bıçakla saldırır. Bu ne zulümdür ya? Bu kadar vahşi misiniz siz? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyurmuş. Kim hanımına zulmederse, onu hor, hakir görürse kıyamet günü düşmanı benim demiş peygamberim. Bilin ki peygamberin düşmanı ümmeti Muhammed'in düşmanıdır. Benim de dahi düşmanımdır. Allahu Teala onları bizlere emanet kıldı. Ey kardeşim, onda huzur buluyorsun, onda mutlu oluyorsun, onunla birlikte hüzünlenip onunla birlikte mutlu oluyorsun. Yemeğini, çayını, çorbanı, çocuk çoluğunu, evinin temizliğini, her şeyini, bütün namusunu, her şeyi ona emanet etmişsin. Sen nasıl kalkıp da böyle mazlum, mahzun birine zulmediyorsun? Bu kadar cehalete bağlı bir insan mısın? Allah'ın emrine, Allah'ın sana verdiği emanete sen nasıl sahip çıkmazsın? Buradan bütün kardeşlerime sesleniyorum. Evlenen veya evlenmiş olan hanımlarınıza Allah rızası için sahip çıkın. Çünkü o Allah'ın size emanetidir. Çünkü hanımına zulmeden benim peygamberimin düşmanıdır. Yazık, günah. Onlar bizim kadar güçlü değil ki. Zayıf varlıklar. Korunmaya muhtaç, sevilmeye muhtaç. İki tatlı söze muhtaç. Huyuna gitmiyorsun ki. İş yerinde aldığın psikolojikleri, kafana taktığın sıkıntıları gidip onun üzerine kusuyorsun. Dışarıda yaşadığın o sıkıntıları onun üzerine kusuyorsun. Unutmaz ki o da senin evinin sıkıntısıyla, çoluk çocuğunla uğraşmış. Akşama kadar ne sıkıntılar çekmiş o evde. İki tatlı söz bekliyor senden. Senin gözleri senin yolunda. Sen eve girer girmez harra bismillah, hanımına zulüm, ona hakaret, ona küfür. Hangi dine mensupsun sen?
Allah seni ıslah etsin. Buradan bütün kardeşlerime sesleniyorum. Eğer hakikaten Müslümansanız, İslam'ı yaşamışsanız, Allah'ı gerçekten iman etmişseniz eşine sahip çıkmak şereftir. Yok. Eğer ki eşine sahip çıkamıyorsan bu da şerefsizliktir. Ona zulmediyorsan hakikaten kusura bakmayın. Af buyurun, şerefsizliktir. Selamun aleyküm.